Yazması.
El yazmaları.
Hattat'ın oturup eliyle yazdığı yüzlerce sene öncesinden kalma eserler.
Bak.
Şimdi Türkiye'deki el yazmaları kütüphaneleri bir iki tanesi dışında perişan vaziyettedir.
Ne?
Ve bir kısmı da kapalıdır. Çok önemli bazıları da soyulmuştur. Çünkü en basit sebep devlet bu kütüphanelere yeterli personel vermemektedir. Yusuf Ağa soyuldu birkaç sene önce Konya'da, neler gitmiş.
Evet.
100 küsur eser ama 30 senelik bir dönemde soyulmuş. 30 sene.
Tabii tek tek götürüyor.
Giden gelen almış ve ciltlerini kesmişler, içine gazete kağıtları koymuşlar o şekilde.
Tabii tek tek götürüyor. Ha o kadar.
Tabii rafta duruyor kitap
O şekilde.
Duruyor gene.
yani.
Rafta duruyor. Muazzam el yazmalarıydı. Şimdi efendim bazı önemli kütüphaneler
Ciltleri duruyor.
Ciltleri çok önemli yoktur zaten.
merkez oluyor. Mesela Süleymaniye Kütüphanesi merkez oluyor. Ve Konya'da Konya merkez oluyor.
Konya ile Ankara Bölge Müdürlüğü.
Ankara ve Milli Kütüphane bir başka çatıyı altında birleştiriliyor.
Bu sebep ne? Gerekçe ne? Burada bir kanunun bir gerekçesi vardır.
Güya gerekçe var, uzun bir gerekçe var. Şurada sayfalar dolusu. İşte iyi kütüphanecilik yapmakmış.
Olur mu öyle şey ya? Dünyada var mı böyle bir şey ya?
Yok.
Şimdi eğer izleyen bu konuyla ilgililer mutlaka vardır. Efendim 9. sayfasında bu tasarının çok önemli bir madde var.
90 bin cilt el yazma esermiş.
Süleymaniye Kütüphanesi'nde. Süleymaniye'de mükemmel çalışan bir kütüphanedir. Ha, Milli Kütüphane.
Tabii Türkiye'nin kütüphanesi.
Bütün ihmal edilmişliğine rağmen.
Ne rağmen.
Evet, evet.
Onu da söyleyelim yani.
Bütün eksiklerine rağmen.
Şimdi efendim, bu kanun bir uygulamayı zorunlu tutuyor. Kitaplar, bazı kitaplar, bazı değil, bütün el yazmaları bu başkanlığa devredilecek diyor. Şimdi 8. bölümde bir madde var. 3. madde. Bakanlık Kütüphaneler ve Yayımlar Genel Müdürlüğü'ne bağlı diğer kütüphanelerde, Bakanlık Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü'ne bağlı müzelerde ve Milli Kütüphane Başkanlığı'nda bulunan eserlerle bu eserlerin restorasyonunda kullanılan teçhizat öncelikle bulunduğu ilde olmak üzere en yakın yazma eser kütüphanesine 2 yıl içinde devredilir. Bu ne demektir biliyor musunuz? Bunun Türkçesi şudur. Dünyanın gerek içerik açısından gerek de cilt sanatı ve hat sanatı açısından en zengin bir iki kütüphanesinden biri olan Topkapı Sarayı'ndaki bütün kitapların saraydan gitmesi demektir.
Evet.
Şimdi efendim Topkapı Sarayı Kütüphanesi imparatorluğun, padişahların kendi kütüphaneleridir. Bu kitapların özelliği şudur. Her sene veya belli senelerde bu kütüphanede bir tensikat yapılmıştır. Saraya layık görülmeyen, görüntü açısından, işleme açısından görülmeyen kitaplar kalite açısından satılmıştır.
Kalite açısından, yazım kalitesi açısından.
En kaliteliler sarayda tutulmuştur. Yani padişahların, imparatorların hususi kütüphaneleridir. Bu kitapların dışında çeşitli koleksiyonlardan gelmiş olan ve bağış olarak gelmiş olan Ve saray mensuplarının kullandığı kitapları da hepsi burada vardır. Ve dünyanın en önde gelen bir veya iki yazma kütüphanesinden biridir bu. Şimdi bu kütüphanedeki eserlerin alınıp başka bir kütüphaneye gitmesi nedir biliyor musunuz? Topkapı Sarayı'nda Kaşıkçı Elması neyse
Kitaplarda aynen öyle.
o kitapta odur. Hiçbir farkı yoktur.
Bir kısmı hazinede saklanmış zamanında.
Hatta Kaşıkçı Elması'ndan bir tane daha bir yerde vardı da o kitaptan bir tane daha bir yerde yoktur.
Evet. Evet.
Evet.
Evet. Budur mesele. Yani Kaşıkçı elmasını alıp efendim ne bileyim Süleymaniye'de bilmem ne enstitüsünün sergisine koymak gibi bir şeydir. Hiçbir farkı yoktur. Bu konunun üstüne gideceğim ben çünkü zannedersem bu tasarıyı hazırlayan uzmanların bazıları herhalde el yazması kütüphanelerinde uzun yıllar çalışmadılar, yıllarını geçirmediler.
Yalnız Muratçığım ben sana bir şey söyleyeyim. Kötü haber. Bütün bakanlar imzalamış.
Bütün bakanlar imzalamışlar, evet.
Bu şu anda meclis gündemine alınmak üzere bekliyor.
Çok daha kötüsü var, çok daha kötüsü var. Şeyi anlatsana Halk Partisi'nin Nur Hanım'ın şeyini
Ha
Nur Serter'e mi?
açıklaması.
şey yapmışlar bu üniversite.
Üniversite kütüphanesine alın diyorlar.
Yani milletvekilleri bu geçenlerde basına yansıdı.
Bütün kütüphaneleri bir kütüphane yapsınlar. Herkes neredeyse o Ankara'ya hep beraber gidelim kitap bakacağımız zaman.
Yandı mı hepsi birden gitsin. Yanacağı vakit hepsi birden yansın.
Ya şimdi mesele şu. Şimdi Türkiye'de Rusya'daki, Fransa'daki Türkçe yazmaların kataloğu var. Türkiye'deki yazmaların kataloğu yok.
Yok.
70'li yıllarda TÜYATOP diye bir şeye başlattılar.
Yıllardır bitmedi. Günay hocalar senelerce çalıştılar.
Türkiye yazmaları toplu kataloğu. Bu kör topal gitti. Aslında bu çok basit. Bu 5 sene içerisinde bitirilir. Yani imkan ve personel verildiği zaman. Fakat ihmal edildi. Kimse şey yapmıyor ve çoğunun kopyası da alınmadı. Yani Nevzat Bey'in sayesinde Süleymaniye'nin bir kısmının kopyası alındı.
Şimdi Erhan şunu kısa söyleyelim. Şunu demek istiyorsun.
Şimdi Erhan'cığım şu olsa olurdu. Çok özür dilerim lafını kestim. Sen unutma lafını.
Estağfurullah.
Şu olsa olurdu. Yeni bir kütüphane binası yapılacak denseydi buna para da bulunurdu, kaynak da bulunurdu. Çünkü niye?
Ama
Bir ihale var. Birilerine bir şeyler yapılacak.
Doğru.
Ama bu dediğin öyle değil. Bu dediğinde bir kere işi bilenler lazım. Şimdi insan gücü.
Tabii insan gücü lazım.
O işi bilenler arasında senden yana olanlar senin gibi düşündüğünü düşündüklerini olursa bunlar işi bilmiyor olmaları kuvvetle muhtemel, işi içine ederler.
Okullarımız da öyle değil mi?
Her yer öyle.
Bakın yani okul, herkes okul açıyor, üniversite açıyor.
O yüzden yapılmıyor.
Yani şimdi bu muhtemelen iyi
Yok, okul var, üniversitenin kütüphanesi yok mesela. Hoca yok doğru.
Dolu öyle. Dolu.
niyetli olarak hazırlanmış bir şey. Çünkü
evet.
Şimdi bak abicim, şimdi bunu bakan, başbakan bilmez bunun ne olduğunu.
yazmalarla ilgili bir şey yapılması lazım. Bilmez tabii. Nasıl bilsin?
Onlar sanıyorlar ki iyi niyetli bir girişim bu, bir şey yapılacak ve bu işten bir memlekete bir fayda.
Evet.
Büyük ihtimalle zannediyorlar. Çünkü artık yani ilgi alanları değil. Niye peki? Gerekçe yani bunu düşünen beyin niye düşünmüş onu anlamıyorum ben.
Zihniyet ne?
Fatih kütüphane bilmiyorlar.
Evet.
Ama bir model yok mudur?
Yani yazmak...
Pardon. Yani mesela Fransa'daki kütüphane sistemine bakıp da model alamazlar mı?
Pelin Hanım şu anda Türkiye'de bir, bakın şunu getirdim ben. Türkiye'de bir dijital modası var. Arşive gidiyorsunuz, kütüphaneye gidiyorsunuz. Size çamur gibi bir CD veriyorlar.
Ona mikrofilm mi?
Efendim 2 ay önce Paris'te Bibliothèque Nationale sipariş ettiğim bir el yazması. Film gönderdiler, mikrofilm.
Yani efendim bizde bu yok artık.
Öyledir bu iş ama. Öyledir. Ya, diyor ya değil mi? Kalktı mı?
Efendim dijital CD veriyorlar çamur gibi.
Hayır o ama onun sebebi Fransa'nın teknolojisi yetersiz olduğu için mikrofilmden veriyorlar.
Tabii. <laughs> Şimdi ciddi.
Öyle mi?
Tabii.
Bakın.
Yani bizim teknolojiyle aynı seviyede olmadıkları için. Ya anlatamadık bak arşivde. Yani arkadaşlarımız da dedik ki bakın dijital çekiyorlar.
Dur, Yavuz işaret ediyor reklam arası diye.
Tamam.
Şu arşiv meselesinden konuşuruz.
Ha yani dijital çekiyorlar, verdikleri belge okunmuyor.
Hocamız da varken.
Ben gideceğim, işim gücüm var benim.
Yok.
Ben sabahleyin oturamam burada
Ya
Öyle gitmek yok.
size.
Daha müzik yapacağız.
bırakmayız siz de 5'e kadar tutacağız sizi.
Hatıra okuyacaksınız.
Evet, bugün şarkıyı ben okuyacağım.
Evet. Efendim kısa bir aradan sonra beraberiz tekrar.